Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 15 Nisan 2023 kataloğuna yeni ürünler eklendi. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sıradaki sebze meyve ürünleri sadece hafta sonu geçerli olacak. Havuç var pakette. Fiyatı 8 lira. Kırmızı lahana adet fiyatı 9,50. Salkım domates olacak, kilogram fiyatı 24,50. Çengelköy salatalık var, paket fiyatı 17 lira. Avokado da olacak, adet fiyatı 10 lira. Granny Smith elma kilogram fiyatı 18 lira. Şimdi 21 Nisan'a kadar devam edecek ürünlere bakalım. Çiçeğin bulaşık deterjanı var 4 kilogramlık 47,50. Ahir'den de yarım yağlı tost peyniri 1,5 kiloluk 175 lira. Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülü 80'li paket 189 lira. Ahir'den tam yağlı taze beyaz peynir 750 gramlık 66 lira. Tarabya'dan da tam yağlı eritme peyniri var 500 gram 77,50. Mistral tuvalet kağıdı 12'li paket 63,50. Torku'dan da yoğurt 5 kiloluk 97 lira. Alo'dan toz deterjan olacak 10 kilogramlık paket beyazlar ve renkler için 185 lira. Ova'dan yerli pilavlık pirinç 2,5 kiloluk 64,25. Çaykur Altınbaş siyah çay 500 gramlık 46 lira. Sinangil Doruk buğday unu var 5 kiloluk 54 lira. Banvit'ten piliç şinitzel 700 gram 39,50. Yöremce'den de beyaz nohut 1 kiloluk 37 lira. Pepsi Cola var arkadaşlar 1.25 litrelik 14,50. Arkadaşlar bu arada indirim vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Doktor Oetker'den şekerli vanilin 20'li paket 16,50. Doktor Oetker'den hamur kabartma tozu da olacak 20'li poşet 20,50. Dalin'den bebek şampuanı var 700 mililitrelik 40 lira. Milk'ten rulo kaymak 150 gram 30 lira. Milk'ten labne de var 300 gram 28,50. Algida Kartdor Selection çeşitleri 800 mililitrelik 79 lira. Ülker Petibör bisküvi var 4 tane 200 gram 38 lira. Banvit ya da farklı markalardan piliç döner çeşitleri olacak 200 gram 24,75. Mehmet Efendi Türk kahvesi 100 gramlık 23,50. Algida Magnum mini çeşitleri altılı paketler 85 lira. Gelelim 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Abalı marka ayçiçek yağı var 1 litrelik şişesinde 46 lira yerine 27,50. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Sultan Dana Kangal Sucuk 200 gramlık 58,50 yerine 35 lira. Sea Color markasından saç boyası çeşitleri 33 lira. Bir şahtan yarım yağlı süt var 1 litrelik 15,50. Lupo'dan da kek çeşitleri 19,25. Eti Burçak bisküvi var üçlü paket 22,50. Sprite gazoz 2,5 litrelik 22 lira. Evet arkadaşlar, A101 haftanın yıldızları bu şekilde. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.